Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir eFootball PES 2022 Mumbai ile karşınızdayım. Bugünkü challenge'ımız ceza sahasına girmeme challenge. Arkadaşlar bu arada yeni Ronaldo çıkardım. Iconic Moment. Iconic Moment Ronaldo'yu çıkardım. Ayrıca Benzema'mız da var. Takım gümbür gümbür ve Arda Güler'i oynatıyorum ayrıca. Arda Güler'le de 2-3 tane de gol atarız inşallah diyorum da rakip bulunamıyor hala. Rakip bulun, rakip bulun, rakip bulun. Arkadaşlar size paketi açmadan yeni bir kod söyleyeyim. O sırada ben Ronaldo'yu şöyle çıkardım. Hani basıyoruz ve sahaya tam girince 14, 19, 28'deyim. Ben öyle yaptım. Ve Ronaldo'yu çıkardım. Yeni kodumuz bu. Allah Allah. Dur bir saniye. Başka bir etkinliğe girelim. Az daha çabuk çıkar inşallah. Bu maç başlayacak. Wow. İşte takımımızı gösteriyorum size arkadaşlar. Ama bugün Karim Benzema'yı oynatmadım. Gullit oynattım. Gullit de güzel işler yapıyor. Ah işte bakın bakın bu kim? Arda Güler. Burada sol tarafta Ronaldo, sağ tarafta Messi. Bekler ileride şans bulacaksın. Marco ya da Vlahovic olacak. İlkay Gündoğan Barella değişikliği de gelebilir arkadaşlar. Stoper'de de değişiklik gelir mi bilmem. Rakibimizin takımı çok da güçlü değilmiş. Rakibimizin yedekleri de. Doğu formamıza bakalım. Bununla oynayalım. Rakip de mor formaya girsin. Ve maçımıza başlıyoruz.
Maçımız başlamak üzere sayın seyirciler. Kendi statımızda mükemmel bir atmosfer var. Bu maç burada ceza sahasına girmeme changle yapacağız. Gullit'le başlayalım. N'Golo, N'Golo. İşte o bir dünya yıldızı. O Ronaldo. Gol sandım bir an. Çıldırıyordum. CR7. Of, direğin yanına direğe çarpmış herhalde. Bakın kartımızın güzelliğine, şu kartın güzelliğine bakın. Maç hat-trick. Rangulit. Rangulit. CR7. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Harika bir gol. Ronaldo ile attık. Sıra Arda Güler'de. Arda Güler. Rakip biraz kolay da işte topu alması zor. Defans çok zor yani oyunda arkadaşlar ya. Arkadaşlar, ekranda değiştirelim, şöyle kısa oynayalım. Tek pas. Harika bir tek pas. Koulibaly, bravo bravo. Ya ne yapıyorsun Koulibaly ya? Arda Güler. Kapamadı. Ay. Bize şekil yaptı. Arda Güler. Arda Güler baba. Arda Güler baba. Bir çalım. Arda baba. Güler baba. Arda Güler baba. Hoppa. Gel gel. Hoppa. Hoppa. Hayır ya. İyi bulamadım. O taktiği uygulayamadım.
N'Golo, N'Golo. İlkay. Kante. Leo Messi. Arda. Arda Güler pas geçmedi. Şut pas kaçma bir şeydi bu ya. Arda. Ya al. Ne yapacaktım? Dur. Bu kafayı. Helal. Lan niye geriye atıyorsun? Neyse. Messi de kalır mı? Kalmazmış. Ruben Koulibaly. Oh be, oradan çıkardık topu ya. Aha. Messi yapma ya. Biraz hızlı oynayın Messi ya. Kaleci çıkardım lan. Bir saniye, yanlışlıkla kaleci çıktı. Lan dur. Manuel Neuer'e bak sen. İndir. Helal. Helal. Lan oğlum lan. Orayı görsene. Kim o? Dur. Hakimi dur. Bu ben Dias'ı görseydin ya Hakimi ya. Ya İlkay Gündoğan herhalde o ya. Evet, o İlkay Gündoğan. Arda Papa'ya gelmedi o top. Arda Papa'ya gelmedi ya. Keşke gelseydi. Çok güzel giderdik Arda Papa'ya. Evet. Arda Güler Papa. Arda Güler Papa. Lan oğlum Gullit. Senden iyi oynuyor adam. Bırak golünü atsın. Ceza sahasına girmeme challenge yapıyorduk bu arada. Hatırlatayım. Arda Güler Papa. Arda Güler Papa. Ay, gerçekteki gibi oynuyor. Gerçekteki gibi. Arda Güler de çok başarılı. Aynı ben. Bak bak bak. Şu topa vuruşuna bak. Bir de Lionel Messi ile atalım değil mi? Sonra da Gullit'le atarız. Hedefimizi geçtik. Şimdi asıl hedefimiz Lionel Messi.
Oh be, vurmadık. Eğer vursaydık zaten o gol saymayacaktım arkadaşlar. Merak. Buradan bir ölü yaprak kullanacağız değil mi? Ölü yaprak atalım mı arkadaşlar? Hemen bir ölü yaprak diyeyim. Olmadı olmadı. Kaldır kaldır. Yes. Tamam tamam. Yola devam devam. Leo Messi bastır, Lionel Messi. N'Golo N'Golo. Hadi N'Golo N'Golo. Hadi N'Golo N'Golo. Hadi Rübe. Hadi Hakimi. Yeme onu, yeme onu, yeme ya. Neyse, öndeyiz. Biz 10 tane atarız. Çok kaşınıyor. Haydi Ryan Gullit. Aga be. Uf, ilk yarı bitti. Onlar başlayacak herhalde ilk yarıya ya. İkinci yarıya pardon. Evet. Oh! O top nasıl öyle gitti ya? Evet, Hakimi bastır. Mendy bastır. Rube bastır. Hayır. Evet. Harika. Önüm bomboş. Sadece orada iki adam var. O da benim için boş diyecektim ki. Kaptırdık be. Arda Papa. Su. Hayır, değil değil. Ya attım ya. Of. Ceza sahası dışına atmamız gerekiyor değil mi arkadaşlar?
Neyse saymayız, biz 2-1 sayarız. Ceza sahası içinden attım ya. 2-1 sayalım biz bu maçı arkadaşlar. Şu anlık. Hadi. Arda baba. Arda baba. Hoppa top çekti. Artist Art. Oğlum niye de para atmıyorlar lan bunlar? Bak arkadaşlar elimi bastırıyorum. Bak gol ha. Dudak. Arkadaşlar en sevdiğim şey çok doldurunca böyle mor olması var ya, o çok harika bir şey. Of, dışarı çıkaracağız mecbur arkadaşlar. Ya da kaleye vuralımdır. Biliyoruz biliyoruz. Evet. Lan gol mü? Hakimi. Kale yapacağım arkadaşlar, korner. Korner. Oha, kornerimizi vermedi hakem. Gullit. Hayır. Hayır ya, Gullit. Gullit. Bu ben. O nasıl bir gol? 3-1. 3-1. 3-1 arkadaşlar. O ceza sahasındaki golü saymıyoruz. Harika, harika bir gol. Harika. O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Bak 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 bak. Şu gole bir bak. Üf, golü kes golü. Gole şapka çıkar. Gole şapka çıkar.
Of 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 of. Otamendi. Pardon. Mendy. Ferland Mendy miydi? Neydi ya onun adı? Dur bakalım şimdi. Oy! Oğlum bu gol çok güzel gol olacaktı. Leo. Igor kim la? Doncan kim la? Hadi İlkay, o top sende. Bak şimdi Ronaldo. Ölü yaprak. Ah be. Evet. Milinkovic Savic. N'Golo, N'Golo Kante. Şut ve gol. Şut ve gol. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şut deneyeceğim. Of. Hayır. Ayak içi plase koymalıydı orada yani. Ayak içi plase koyma. Şöyle gidecekti top şuradan şöyle. Kavisli gidecekti top. Şöyle diyorum da. Kamerayı açamadım çünkü arkadaşlar top kavisli gidecekti. Benim gollerim gibi. Kayla. Kavisli ki kullanacak. Sanki atacak. Adam dikerim. Dikerim. Ya. Ben dikemedim de işime yarar neyse. Hayır. Manuel Neuer. Ryan Gullit. Messi. Cere. Cere. Üf. Saygı saygı yeter. Uy. Su. Su, su, su. Su. Bir tane de Ryan Gullit de atalım mı? Tamam.
Ah be. Kornerden atalım mı? Tamam. Sıra geldi kornerden gol atmaya. Sonuçta ceza sahasının dışından atıyoruz değil mi korner gollerini? Belki boy çok uzun olduğu için geçiyorum. N'Golo, N'Golo, Kante, bastır, bastır, Kante. Hop bir de hop bir de kay bir de hop bir de. Oy. Hop. Ah be. Hoppala. Hoppa. Su. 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 Bak be. 4 attık diye sayıyorum çünkü o ceza sahasındaki gol sayılmıyor. Bu kafayı. Koulibaly, N'Golo, N'Golo, Kante. Vur. İşte bu kadar. 4-1 sayıyoruz. Hep bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha nice challenge'lara.